Saat 21.00'da Merve'nin görüntülerini yayınlayacaklar.
Allah kahretsin.
Nasıl olur bu?
Kıpırdama polis! Polis!
Kahretsin!
Sıkın lan sıkın!
Olduğunuz yerde kalın.
Barış'ın kellesini istiyorum.
Kara Kış.
Lan! Eğer paylaştıysanız o görüntüleri gebertirim seni.
Affet beni. Ben o kadar güçlü değilim.
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Merve ölüyor mu? Merve dizimizden ayrılıyor mu? Zeynel'in yapacaklarından sonra neler yaşanacak? Ekip ve Barış'ı bekleyen tehlikeli olaylar ne? Ekip dağılıyor mu? Ali eski haline geri dönecek mi? Ali ve Pınar arasında neler yaşanacak? Arka Sokaklar dizimize kimler katılıyor? Arka Sokaklar dizimizden kimler ayrılıyor? Arka Sokaklar dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Merve'nin ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Merve'nin Arka Sokaklar dizimizden ayrılmasını istemiyor. Arka Sokaklar dizimizin merakla beklenen 739 bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman yine bizlere merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Merve'nin başına gelecek olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Zeynel'in yapacağı kötülüklerden sonra başta Barış ve Merve olmak üzere ekip çok zor durumlara düşecekler. Dizimizin yeni bölümlerinde bol çatışma ve aksiyon sahneler izleyeceğiz. Cevher'in ölümünden sonra bir numaralı düşman olarak şu an Zeynel var. Zeynel'in yapacaklarından sonra çok farklı olaylar gerçekleşecek ve dizimizden ayrılan oyuncular olacak. Ama dizimize yepyeni karakterler de katılmaya devam edecek. Gelelim merak edilen asıl olaya. Merve ölüyor mu? Merve Arka Sokaklar dizimizden ayrılıyor mu? Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman Merve'nin intihar ettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere Merve'nin intihar edeceğini söylemiştik ve yayınlanan yeni fragmanda da bunun birebir gerçekleştiğini görüyoruz. Merve Barış'a veda edecek ve intihar edecek ama Merve ölmeyecek. Merve son anda kurtulacak. Merve birkaç gün hastanede kaldıktan sonra iyileşecek ve ayağa kalkacak. Merve'nin durumunun düzelmesiyle birlikte artık tek bir hedef olacak. O da Zeynel ve adamlarını yok etmek. Ekip için artık zorlu bir süreç başlayacak. Dizimizin yeni bölümlerinde başta Barış olmak üzere herkes Zeynel'i bitirmek için harekete geçecekler. Sizlere geçtiğimiz analiz videolarımızda yeni bölümlerde ağırlıklı olarak en kötü olayları yaşayacak kişinin Barış olacağını söylemiştik. Zeynel abinin yapacaklarından sonra Barış'ın başına çok kötü olaylar gelecek. Ekip Barış'ın başına kötü şeyler gelmemesi için birlikte mücadele verecekler. Bir diğer tarafta da Rıza Baba ekibin dağılmaması için büyük bir mücadele verecek. Zeynel abinin yapacaklarından sonra Barış'ın ve ekibin başına çok kötü olaylar gelecek.
Yeni bölümlerde savaş ekip ve Zeynel abi tarafında gerçekleşecek. Bu iki taraf arasında yaşanılacak olaylarda bol çatışma ve aksiyon sahneler izleyeceğiz. Barış'ın üzerine atılan iftiradan sonra ekip Barış'ı kurtarmak için büyük bir operasyon başlatacak. Barış çok kötü olaylar yaşayacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söyledileler bir bir gerçekleşti ve Cevher ölerek diziye veda etti. Cevher defteri tamamen kapanmış oldu. Artık Cevher dizimize geri dönmeyecek. Bu bölümde kesin olarak öldü ve dizimize veda etmiş oldu. Mesut Cevher'i öldürdü ve dizimizde bir defter tamamen kapandı. Şimdi yeni bölümlerde yaşanılacak önemli olaylara bakalım. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde yine sürpriz vedalar olacak. Ama dizimize çok güçlü karakterler de katılmaya devam edecek. Ekip için çok önemli olaylar yaşanacak. Cevher ölmeden önce başta Mesut olmak üzere ekipten ayrılacağını söyleyenler olmuştu. Ekibin dağılıp dağılmayacağı merak konusu oldu. Mesut ve Hüsnü ekipten ayrılmak isteyecekler ama böyle bir şey gerçekleşmeyecek. Rıza Baba'nın engellemeleriyle ekip bir arada durmaya devam edecek. Çünkü yeni bölümlerde çok önemli olaylar gerçekleşecek ve kesin olarak ekip dağılmayacak. Rıza Baba'nın yapacaklarından sonra ekip yine sımsıkı bir arada durmaya devam edecekler. Son bölümlerde sürpriz olaylar yaşanmıştı ve geçtiğimiz bölümlerde Bozo Adem Ağa'yı öldürmüştü. Adem Ağa'nın abisi Zeynel abi de dizimizdeydi. Şimdi yeni bölümlerde Zeynel abinin yapacaklarından sonra çok ama çok önemli olaylar yaşanacak. Bozo için ve ekip için herkesi üzen ve şoke eden olaylar yaşanacak. Bozo'nun başına gelecek olaylar dizimizin gidişatını tamamen etkileyecek ve Bozo'nun başına gelecek kötü olaylardan sonra ekip tekrardan bir arada durmak zorunda kalacak. Başta Mesut olmak üzere herkes Bozo'yu korumak için büyük bir mücadele verecekler. Dizimizin yeni bölümlerinde Zeynel abinin yapacaklarından sonra çok kötü olaylar yaşanacak. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde çok güzel olaylar yaşanacak. Cevher'in ölmesiyle birlikte dizinizde çok güzel ve çok önemli olaylar yaşanacak. Ali'nin hayatı tamamen değişiyor. Ali eski haline geri dönüyor. İlk önce Ali ekibe geri dönecek. Daha sonrasında ise Ali ve Pınar arasındaki ilişki tekrar başlayacak. Yağız'ın yapacaklarından sonra Pınar Yağız'dan ayrılmak isteyecek. Arka Sokaklar'da Merve öldü mü? Merve diziden çıkıyor mu? Arka Sokaklar final mi yapıyor? Tüm sorulara bu videoda cevap vereceğiz. Ama başlamadan önce Merve ölmesin ve Arka Sokaklar final yapmasın diyenler mutlaka videoyu beğenip kanala abone olunuz. Bakalım kaç kişiyiz? Arka Sokaklar'ın yayınlanan fragmanında Merve'nin müstehcen görüntüleri internete yayılma müzik tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor.
Barış bu durumu engellemeye çalışıyor ama Merve sona intihar girişiminde bulunuyor. Peki Merve ölecek mi? Değerli izleyicilerimiz, bizi dikkatli dinleyin. Merve asla ama asla ölmeyecek. Görüntüler internette yayınlanamayacak ve Barış bu durumu engelleyecektir. Merve intihara teşebbüs ederek ilaç içebilir ama kurtarılacaktır. Diğer yandan bazı sayfalarda arka sokakların yakında final yapacağı iddiaları asla doğru değil diyerek içinizi ferahtalım. Analiz şimdilik bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yah al from your search. Bu süreçte Ali ile Yağız sık sık karşı karşıya gelecekler ve Ali ile Yağız'ın karşı karşıya gelmesiyle birlikte herkese şaşırtan olaylar gerçekleşecek. Pınar aslında Ali'yi çok sevdiğini ve ondan asla vazgeçmeyeceğini anlayacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Merve ölüyor mu? Merve dizimizden ayrılıyor mu? Zeynel'in yapacaklarından sonra neler yaşanacak? Ekip ve Barış'ı bekleyen tehlikeli olaylar ne? Ekip dağılıyor mu? Ali eski haline geri dönecek mi? Ali ve Pınar arasında neler yaşanacak? Arka Sokaklar dizimize kimler katılıyor? Arka Sokaklar dizimizden kimler ayrılıyor? Arka Sokaklar dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Merve'nin ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Merve'nin Arka Sokaklar dizimizden ayrılmasını istemiyor. Arka Sokaklar dizimizin merakla beklenen 739 bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman yine bizlere merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Merve'nin başına gelecek olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Zeynel'in yapacağı kötülüklerden sonra başta Barış ve Merve olmak üzere ekip çok zor durumlara düşecekler. Dizimizin yeni bölümlerinde bol çatışma ve aksiyon sahneler izleyeceğiz. Cevher'in ölümünden sonra bir numaralı düşman olarak şu an Zeynel var. Zeynel'in yapacaklarından sonra çok farklı olaylar gerçekleşecek ve dizimizden ayrılan oyuncular olacak. Ama dizimize yepyeni karakterler de katılmaya